So, baba. Aha. Ee,
Başladı mı? Tamam. Kardeş bu niye var ya? Dur dur.
<clears throat> gençler. Fedak atın. Ben ben nasıl? Ee, gelin. Şimdi, şimdi beni niye konuşuyoruz? O besi inmedi. Aklasa diyecektim. Ay, neyse. Evet, bir şey yapacağım. Yani hoş kalmayacak. Yayın başladı. Laptopun saati çok yanlış. Hocam saati. Ne bir şey yaptım. Şaşan ama o çoktan kaldım bunu. Turdan dönmüştü.
Öyle.
Bunun ismini Tobis.
Ben
Diyor. Beni görmüyorsun çünkü bakacağım. İptal. Ay. Gençler. Toplan, toplan. Eleman daha. Piş. Yaptım. Sana haber veririz. Hadi be. Ya ya.
Abi. Burada. Aha. Süper. O ben olsa görürdünüz ben.
Webcam lan webcam.
Webcam olsa görürdü zaten. Ben. Ne yaparım? Ha. Ben bunu. Su. Bakalım. Bir şey okuyacağım. Dinle. Ay. Ama okumayacağım. Nasıl çıktım ama ya? Ayıpmaz mı?
Aha. Toplan. Yazın. Ne yapın? Evet. Yazın. Likelayın. Yayıncılarına hoş geldiniz. Görmez tabii. O, O B S yok. O B S olsa. Aman bir o da gider sır. Gitmiyor lan. Bana yok. Görmüyorsunuz ya beni zaten. Görmüyorsunuz zaten. O B S. Bir şey yazın ya. Ben mama <coughs> C S G O indireceğim. C S G O, C S G O. C S G O, C S G O. Aynen. Ama C S G O. Aynen like atmayalım. Biraz. Tane vardı. C S G O. Hiçbir sistem. Aa, Windows yedi İsrail inşallah. Tamam, ben bunu indiririm zaten.
Açıyorum.
Bak. Şöyle. Tamam. Ben de C S G O indir.
Oğlum bir Ekranlar değil mi? Tamam.
İşim olmaz da. Kötü.
Ama
Tamam. Tamam. Vallahi tanıdıklarım var. Ay anasını.
Abi benim klişeleri.
Masterlar, masterlar. Seven. Gitmeyin ya. Biraz gitti. Ha tamam. Şimdi.
Oha!
Ne oldu? Cidden. Ya cüz ya.
Bak aklıma çıktı. Sana soracağım.
Cüz. Ben ise. Bir dakika ya. Benim benim şey Maraton. Bakın. Maraton. C S G O. Aa. Kapatalım. Gençler, C S G O indirme challenge. Ben bugün indiririm. Başlarım. Oynarız beraber.
Lütfen chat fuck ya. Yazın ya bir şeyler. Hayır bilmiyorum da. Cidden hiç oynamadım bile. Şunu. Oyna. Ee, hayır yok dedi. <coughs> Steam'de. Yemin ederim, yemin ederim C S G O. Aa, evet. Çok. Çok yok. Aha. Senin Allah belanı. C S G O indirmeye çalış. Report. Bir daha bana engel dersem valla çok çok karışacak olur. Baştan hemen en, en, engel değilim. Benim Allah beraber gider atmış. Allah Allah. Nasıl <coughs> lazım. Engelleyin Allah belanı. Ay. Tercih Yunus. Oradan aldım. Like atın la. Var ya like'layın. Like'layın ya. Seçip indirme çabalarım.
Gençler, Steam indirme çabaları. Evet. Steam insin C S G O'da indireceğim. Beraber oynarız artık. Dur Türkçe. Şu dur. Hatta baş. Hmm. Gençler. Steam indi. İniyor hala da. <coughs> Ben attım ha. Ya kameram yok zaten. O, o, O B S lazım. O onun için. Bekletin şu. Canım. Canım benim. Artık sahibi biliyorsunuz. Ona da artarsın. Şimdi bizim moderatör daha var. İki, iki tane. Şimdi burada. Hepsi sağ olsun. Gençler. Steam güncel hesabımı açacağım. Ve <coughs> C S G O inecek. C S G O inecek. Mutlu. Sen <coughs> bekleyin.
Motoru
Yoksa tuttu. Öksürük tuttu beni, öksürük. Oh iyi oldu. Hayır. Allah. Ya. Bırak. Noob. Noob, noob, noob. Isınmaya başlıyorum. Efendim, efendim. Efendim. Efendim.
Gençler, gençler, gençler,
Sesi geliyor.
gençler.
Biraz.
Heh. Bir dakika. Şu anda şey var. Hı. Bekleyin, geliyorum, bekleyin.
Git.
Nasıl soruyor.
Sen şunu çek.
Git.
Abi de şeyini aç, kamerayı aç. Öldüm karşı.
Kanki. Birden korkma.
Oğlum iki tane operatör var lan bunda.
Hayır. Hadi. Hadi. Yayın yapmak için elli abone ihtiyacım var.
Ona bayağı var. O yapabiliriz.
Ne?
Yapabiliriz.
Kim?
Kim var?
Isıtılır.
Düzenliğe baksana şunu.
Ne?
Ne düzenliyormuş baksana şu düzenliğe.
Annem başladı.
Bak şunu, şunu değiştirdim. İt oğlum it.
Helal lan ben. Oğlum bak başladı lan.
O baba ne dedi? Gel. Ama ben şey. Onu aynen onu yapacağız.
Yavaş yavaş.
Ya şimdi o şeyi değiştirdi. Oha. O bir anda beş like olur mu?
Ne?
Hemen beş like olur. Çıkıyor. Ha.
İlk yayına. Daha ilk yayın bu.
Allah Allah.
F beş.
Kalk kalk. Allah şöyle.
Şöyle.
Aa, F beş. Ay şeye bakışım. Ah, bir hafta.
Geçtik. Yarın tutuyor hadi. Yarın var mı bilmiyorum. Bay bay.
Allah inşallah biraz gitmiş.
Çocuklar bay bay. Ben yarın yarın belki var. Yani olabilir. Video çekerim, atarım. Kanala. Bay bay.
Evet. Oh.